Araya gelmek. O beni koklasın, ben onu koklasın vesaire. Memleket işgal altındayken belki gezmek ne demek oluyor? Senin bugün bir cenazen olsa veya yarın bir cenazen olsa, peki sen efendim vaazda sohbete gelir misin? Geçen hafta çarşamba günü konuşmuştuk Mustafa abiyle. Mustafa abi dedi ki hocam dedi maalesef dedi çocuğum rahatsızlandı dedi, hastaneye kaldıracağım dedi vesaire. Bak bir çocuğun rahatsızlanıyor, ondan sonra hastaneye kaldırıyorsun. Adam ne yapsın peki? Peki bu hastaneye kalkınca benim çocuğum da peki Irak'ta, Afganistan'da, Çeçenistan'da karlar üzerinde peki yani doğum yapan, ondan sonra tıbbi yetersizlik nedeniyle peki kan kaybından ölen insanlar peki bunlar kimin nesi peki? Kimin nesi bunlar peki? Affedersin bu denmez ama kusura bakma yani yüreğimin yarası bunu söylüyor. Irak'ta benim anamı sikiyorlar orada. Filistin'de benim bacımın kız kardeşi, elin Yahudisi vesaire. Ben ne yapacağım peki? Of of Uğur, of Uğur, of yüreğim kaldırmıyor. Ayaklarım hep oldu çıban yara vesaire falan filan. Benim yüreğim kaldırmıyor arkadaş, ben ne yapacağım?
Doğru hocam. Ya biz ne yapalım hocam? Siz yine de...
Sahabe-i kiram böyle tepesi attığı zaman böyle bir iki böyle sallardı böyle. Onun için yani hocaya bak amma terbiyesizleşti falan filan deme. Sahabe-i kiram da böyle yürek yarasından böyle diyor. Allah da Kur'an'da böyle fırça atıyor bazen. Bu müşrikler diyor boktur diyor Allahu Teala. Bak nasıl tabir kullanıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hayvan oğlu hayvanlar diyor, bu eşeğoğlu eşekler idareye geldiği zaman, iş başına geçtiği zaman diyor artık dünyanın sonunu ve kıyameti bekleyin diyor. Peygamber de sallıyor icabında. Bunlar yürek yarasından hareketle söylendiği için bu laflarımı beni kınama lütfen.
Estağfurullah.
Şimdi böyle bir kanayan yaram var abi. Eğer tentürdiyordum durduracaksa gel bas tentürdiyot durdur bu yarayı. Aksi halde ben bu dertten gideceğim abi.
Hocam sizi şehadet durdurur.
Hayır, ben cenneti düşünmüyorum. Alın cennet sizin olsun. Benim bugün günahlarımı dahi düşecek vaktim yok. Kim efendim çekecek kenara estağfurullah, estağfurullah, çeksin estağfurullahına. Ha ben estağfurullah karşı değilim. Herkesin çok ben onun değerini biliyorum ben. Ama bugün durum öyle bir noktaya gelmişti ki bazen dünya bir meşguliyetinden dolayı tarikat dersini yapamıyorsun, yetiştiremiyorsun. Değil mi?
Evet hocam.
Bak ne oldu peki lan? Ne oldu peki? Ulan dünya veya bir evrak yetiştireceksin abidik gubidik bir işten dolayı aman gün sarkmasın cezaya biner falan filan diye tarikat dersi gidiyor. Peki bu acılar peki, bu acılar peki. Ondan sonra ne olacak ondan sonra? Bizde bu kadar peki yani bir telaş oluşturmayacak mı peki? Ben affedersin ama benim yüreğim böyle bilmiyorum. Dünyada en tatlı şey, dünyada en tatlı şey düşmandan intikam almaktır. Benim felsefem budur arkadaş.
Bana bugün birisi bir düğün davetiyesi gönderdiği zaman tamam Allah razı olsun diyorum. Eyvallah. Sünnettir gideceğim mesela ama ben bir yerde elime düğün daveti geçtiği zaman ben kahroluyorum ben. Ulan diyorum bu daveti gün edepsiz, ahlaksız adam peki. Peki benim her taraf işgal altında, namusum gitti, ondan sonra nefsim gitti, aklım gitti, neslim gitti, vatanım işgal altına girdi peki ondan sonra ben şıkıdım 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 düğün yapacağım ben. Ha düğün olmasın demek istemiyorum. Ben acımın frekansını ben dile getirmek istiyorum ben. Ümmeti Muhammed Efendi ne yapıyor? Düğünde orada burada kız aldık bilmem ne sen de gelsene vesaire falan filan. Hadi gittik konuşma yapacağım vıdı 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 vıdı. Sen konuş hoca ondan sonra. Hoca orada dolgu maddesi. Ben neyin hizmeti arkadaş ya? Ne düğünü sen ya? Ne düğünü ya? Affedersin elin piçi gelecek ondan sonra benim anama bacım belleyecek peki. Onu ifade ederken cemaat-i Müslüman şöyle buyurun düğün yapalım. İşte davetimize buyurun vesaire. Bunlar olmasın demek istemiyorum ben ama bunun da bir manasının olması lazım. Bunun da bir mantığı olması lazım. Ben bu mantığı hala anlayamadım. Ben deli olacağım, ben deli. Benim karnım yarıldı hastanelerde. Beni davamı tekrar düşürdü. Affedersin yani. Kim istemez ya bir yere bir yeşile gitmek, bir suya bakmak ya. Sen mi kurtaracaksın bu vatanı, bir ülkeyi? Arkadaş ben Osmanlıyım ben. Benim ecdat derdi ki bizim görevimiz seferdir diyor. Benim vazifem sefere gitmektir. Ben seferle sorumluyum. Zaferle sorumlu değilim derdi ecdat. O kadar. Bana Rabbim al eline kılıcı yürü diyor. Bitti o kadar. Sonuç sen karışma. Sen karışma. Sen memursun, ben amirim, o kadar. Amir memura vermiş olduğu veya patron işçiye vermiş olduğu peki emrin gerekçesini izah etmeye mecbur değildir. O kadar.
Evet hocam.
Ben Allah'ı böyle tanırım ben. O kadar. Neden, niçin, ne vereceksin ya Rabbi, ne olacak ben onu bunu anlamam ben. Benim aklım bu kadar basmaz. Kimsenin aklı basmaz. Öyleyse senin görevin bitti o kadar. Arkadaş bugün bir öküz bile görevini yerine getirmediği zaman mazur görülmüyor. Sen insansın lütfen. Öküz bile tarlayı sürecek, yük taşıyacak peki. Görevini yapmazsa bıçak altına gidiyor hayvan. Sen insansın üstad. Lütfen, lütfen, lütfen. Eğer ben de öküzüm diyorsan tamam. Öyleyse insan diyor ortalıkta gezme. Beni de yanıltma. İnsan var diye. Bu sözün bir ağırlığı vardır. Bu Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruh'un sözüdür bu.
Evet. Öküz bile olamaz hocam.
Eğer alıp verdiğin nefesleri bu duyguda alıp vermiyorsan sen hayır. Sen nefes alıp vermiyorsun sen. Sen canlı değilsin arkadaş. Ya davanın arısı olacaksın ya sineği olacaksın. Arıysan hep tatlı ve güzel şeyler üzerine konacaksın. Sineksen o zaman bokun üzerine konacaksın.
Herkes burada kendini teraziye koysun. Artık ne olabiliyorsa kendini o istikamette kullansın. Bir şey olmuyorsa girsin odaya, kapatsın kapıyı, kilitlesin ondan sonra niye ben olamıyorum diye kafasını vursun duvarlara. İş artık bu noktaya geldi. Elin gavuru Türkiye bir İncil ülkesidir. Ve İncil ülkesi olarak kalacaktır diyor. Peki hani projemiz peki? Rahmetli Bekir Berk vardı. Nurcuların avukatıydı. Allah gani gani rahmet eylesin. Adam yolda yürürken ayağını sürte sürte gidiyordu böyle. Sağ ayağını. Niye? Çünkü o davaya koşmaktan, bu davaya koşmaktan, oraya para yok, kuruş yok. Oraya koşmaktan, buraya koşmaktan adamın ayakkabısının altındaki kösele düştü. Ayağını kaldırsa köselenin ucu sarkacak bu sefer, kösele katlanarak üzerine basacak, olmayacak. Ha, kösele peki düşmesin diye ayağını bu adam yere sürte sürte gidiyordu. Bu binlerden bir tanesi bu. Sultanahmet Efendim yani adliyesinde davaya girecek. Evrakların Üsküdar'dan gelmesi lazım. Fakat evrakları getirecek olan çocuk, delikanlı neyse, telefon açıyor, Bekir abi diyor. Gelemem diyor, getiremeyeceğim ben diyor. Niye oğlum diyor. Görüyorsun diyor, hava diyor rüzgarlı, deniz kalkıyor iniyor, kalkıyor iniyor. Şehir hatları vapuru çalışmıyor. Kayık sandal mesela olmuyor, ben gelemem diyor abi diyor. Oğlum diyor, yüze güce de mi gelemiyorsun diyor. Bu dava bugünlere bu insanların peki emekleriyle geldi. Bugün sen bir kelime inşaat getirebiliyorsan, bir kelime getirebiliyorsan onun arkasında bu emekler vardır. Bunlar bir tane değil, kaç tane istiyorsun? Sen bana zaman getir. Sen bana zaman getir, bir de bana gözyaşı getir. Ondan sonra <clears throat> ben okuyacağım, ben anlatacağım. Sen artık ne yapıyorsan yap ondan sonra. Peki ne düşünüyoruz peki? Neyi bekliyoruz peki? Yo, yo, yo. Millet tatilde ama İslam'ın dertleri tatile gitmedi. İslam'daki değer gözyaşları tatile gitmedi. Elin gavuru tatil yapmıyor şu an. Birileri benim üzerime hesap yapıyorlar. Dün akşam Fatih Altaylı ATV'de anamızı sövüyordu biliyor musun? Sen gidiyorsun alem yapmaya, sefa yapmaya, öyle mi peki? Tamam, orada konuşacağız davamızı falan filan diyorsun, bilmem ne vesaire. Hepsi kabulümdür vesaire. Ama bu acı karşısında, bu saldırı karşısında peki benim en azından Fatih Altaylı'yı bulup buna bir hesap sormam lazım. Nerede Ümmeti Muhammed? Didim'de Otel Kapris'te peki, affedersin ben ne yarışıyor orada? Çarşaflı karılar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Nerede peki bilmem ne İsmail cemaati? Çavuşbaşı köyünde, Yalova Esenköy'de vesaire. Ne cemaati ya Allah aşkına ya. Yeter artık ya, yeter artık. Peynire döndük ya. Kalbura döndük ya. Eline pompalıyı alan bize saldırıyor ya. Ben affedersin ya, ben orospu karıya geçtim ben ya. Gelen atlıyor, giden atlıyor. Gelen atlıyor. Lan bir orospu karıya bile günde 2 kişi 3 kişi atlar ya. Bana 100 kere günde atlıyorlar ya, affedersin ya.
Ne yapacağım ben peki? Arkadaş dava adamı, dertli adam akşamleyin evine giderken evin yolunu kaybedendir arkadaş ya. Ben bu bağlamı davayı anlıyorum ben. Onun için oturamıyorum arkadaşım. Onun için bak 15 günden beri hastane koridorlarında geziyorum. Yalnız. Merdivenlere çıkıyorum çıkamıyorum. Yaslanıyorum öteye beri. Gidiyorum bir hayvana diyor ki bu evrak buraya gelmeyecek falan yere. Gidiyorum oraya benimle. Gel lan buraya ondan sonra kan ver diyorlar. Hadi bakalım. Alıyor eline iğneyi. İğneyi sokuyor sokuyor kolon batmıyor. Niye? İğnenin ucu kör çünkü. Hadi bakalım hard diye geçiriyor ondan sonra iğneyi. Ver kanını ondan sonra. Al bu şişeyi git 24 saatlik idrar biriktir vesaire falan filan. Oldum efendim deneme tahtası, oldum kobay. Senin anlayacağın vesaire. Ne zorum var peki oraya gitmeye? Eskişehir'den çağırıyor. Hocam gel diyorlar ne olursun falan filan. 10 gün 15 gün işte burada kaplıcada vesaire falan. Ne güzel teklif değil mi? Ama gidemiyorum. Gidemiyorum. Ben kendimi cezalandırdım arkadaş. Ben kendimi cezalandırdım arkadaş. Sana uzun bir kıssa anlatırım ama vakti o kadar da almayayım ben.
Vaktim çok bol, çok memnunum hocam. Devam edin.
İşte yani.
Hocam devam edin.
O bir başka vaazda inşallah olur.
Allah razı olsun.
Yani bak şu an sağ tarafımda sağ mememin üzerinden git arkaya doğru omurgaya doğru gelen sinir şu an tahrip edilmiş durumda. Neurontin diye her kutusu 40 milyon bir ilaç var, onu alıyorum ben geçer diye. İki kutu bitti hala bir şey yok.
Evet.
Ne yapacağım ben peki ondan sonra? Böyle döküm döküm bak ayaklarımda şişler var ondan sonra. Yol yürüsem inecek bunlar. Yol yürüyecek vaktim yok. Ya ulan sen aptal mısın sen? Ya sıhhatine ne kıyıyorsun sen ya? Ya yürüsene. Arkadaş bana hikaye okumayın. Özü Kalesi alınamadı. Özü Kalesi Kırım'da bir kaleydi. 25 bin Osmanlı askeri orada şehit düştü. Haberi İstanbul'a geldi. Sultan 3. Mustafa tahtında. Dedi ki padişahımız Orduyu Hümayun Özü Kalesi'ni alamadı. 25 bin askerimiz şehit oldu. Ve Sultan Mustafa tahtında olduğu gibi yığıldı, yere düştü, cansız cesedi bitti o kadar. Benim ecdadım öyle gitti. Peki sen bu mesajı alamıyorsan ben seni ne yapacağım peki? Ben bu olaydan bir şey anlayamıyorsam peki bu durum ne olacak arkadaş ya? Nereye kadar artık ya? Neyi programlıyorsunuz siz ya? Allah aşkına ya. Rutin işte ev sohbeti vesaire falan filan. Umre'de efendim acizane. İşte Mekke'de konuştuk hep. Medine'de konuştum. Dedim ki onlar burada yapılacak en mühim şey karar almaktır. Karar almaktır. Düğünlere damat seyreder gibi, gelin seyreder gibi beni seyrettiniz burada. Mesele bu değil ki. Bayağı gittik Fenerbahçe Galatasaray maçından tribünden maç seyrettik gibi dinle vesaire. Nedir peki? Neye karar verdik? Eksiklerimizi tamamlamaya, okumaya, icabını şu an sorun hale gelmiş olan problemlere çözüm bulacak mesela. Bir vakit ayırabilecek miyiz peki bundan sonra?
Uğur, senin yüzde kaçın İslam'a ait söyler misin?
Yüze girmez hocam. Bine bile girmez.
Peki Uğur ne yapacağız peki abi?
Hocam şu söz
Gel gidelim bir dağın arkasına, tamam mı? Ben söyleyeyim sen ağla, sen söyle ben ağlayayım, kaybolup gidelim.
bir şey kazandırmaz.
Orada ya kazandırmaz da ne yapalım?
Evet. Eylem zamanı.
Denizden alıp da oh be demektense davamın ızdırabıyla eririm biterim, bu daha büyük bir sevaptır. Allah Allah. Onun için yani bu kamburları abi düzeltemiyorum bir türlü. Onun için bu davetlerde de gönül rahatlığı icabet edemiyorum böyle. Ne yapayım ondan sonra? Bu da bir yürek meselesi, kaldırmıyor işte. Sizin bütün yaptıklarınız güzel elhamdülillah. Fakat ha bu acılar, ha bu acılar abi bırakmıyor ki gideyim dostlarla efendim bir koklaşayım, bir dertleşeyim vesaire vesaire. Benim kafam kafa değil belki ama ben bundan nasıl kurtulacağım söyler misin?
Evet.
Onun için benim ağzı görme abicim. Hepinizin ellerinden ayaklarından öperim abicim.
Estağfurullah hocam.
Peki, selamun aleyküm.
Hocam Allah razı olsun sohbetinizden.
Şimdi gelirler kapıya, beni alacaklar, Ali Beyköy tarafına götürecekler.
Evet hocam.
Onun için biraz daha Allah diyeyim de şu tarikat dersi bir yere gelsin.
Peki hocam siz sohbetiniz kaçta başlayacak?
Nerede?
O yarın gideceğiniz yer.
Öğleden sonra.
Peki ben size öğleden sonra karaya çıkarsam, götürsem nasıl olur?
Nasıl, neye çıkaracaksın?
Beraber gidelim. Sohbete de beraber gidelim.
Ben gideceğim yeri bilmiyorum. İlk defa gidiyorum oraya. Orada Umre'de Umre'deyken beni dinleyen bir hoca hanımın kursuna gidiyorum ben.
Hocam şöyle yaparız. Telefonunu alırız.
Yok yok. Ben telefonda bilmiyorum ben.
Beraber gideriz.
Şimdi bir saat önce beni orada aradılar.
Evet.
Gelecekler kapıya, burada beni alacaklar.
Bu ders orada anlatılırdı hocam.
Tamam. Ben her yerde bunu konuşuyorum ben.
Ama evet.
Ben bir insanın dişi ağrıyorsa burada da aynı ağrı, dışarıda aynı ağrı, başka yerde aynı ağrı.
Evet.
Diyorum ona beni sohbetlere çağırmayın. Ben affedersin kahırlı konuşuyorum. Görüyorsun ben de yıkılıyorum ondan sonra. Karılardan daha fena karı gibi oluyorum ben. Yok hocam diyorlar, bize böylesi lazım diyorlar. Biz öbürüne çok dinledik diyorlar. Allah Allah. Hele bunlar hiç laf yetişmiyor ya. Ne yapayım peki ben de? Ben de bu sefer gidiyorum. Hadi gelin buraya koro halinde alacağız diyorum. Allah-u Teala başka türlü yani yaptığımız hareketlerle bize hani rahmet etmese bile iş olmaz, hiç olmaz içimizdeki samimi ve ihlaslı insanların gözyaşlarıyla mukabele eder de belki Rabbim yani merhameten cebederiz diye işte orada böyle anasını babasını kaybetmiş öksüz yavrular gibi ağlayıp duruyoruz orada. Yok başımız yok, abimiz yok, kimsemiz yok. Kime gideceğiz, kime konuşacağız, kime dert yanacağız peki? Ben söylüyorum, onlar ağlıyor, onlar ağlıyor, ben ağlıyorum. Böyle gidiyoruz işte. Bizim tatilimize böyle geçiyor işte.
Reis, dediğim gibi belki efendim olmadı bu ama beni de bir yere yaz. Beni de böyle kabul et abiciğim. Duyuyor musun?
Hocam duyuyorum ve düşünmeye sevk ettiniz. Allah razı olsun.
Estağfurullah
Bu düşünmeyle başlar inşallah eylemle devam eder.
diyorum. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Bu bir gurur değildir bu, bir kibir değildir bu.
Amin.
Bilmiyorum. Benim kapıma ağlayanlar gelsin. Gülenler başka kapıya gitsin. Selamun Aleyküm.
Söyleyecek sözüm yok. Allah razı olsun hocam. Aleykümselam.